Herkese merhaba sevimli izleyicilerim, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerleyim. Sevimli oyuncular Gökberk Demirci ve Özge Yağız'ın sizler için aşk dolu fotolarını bir arada toplayıp video halinde düzenleyip sizlere sunuyorum. Videomu beğenirseniz emeğe saygı olarak beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler sizlere. Hoşça kalın.